Samsun Atakum Sarıışık'ta sekiz dönüm muhteşem deniz manzaralı, doğa orman manzaralı. Samsun Çorum, Samsun Ankara karayolunun hemen üstündeyiz. Çok yakın bir nokta. Orman, doğa, köy, yerleşim alanı içerisindeyiz şu anda. Muhteşem bir deniz manzarası var buranın. Şehir ayaklarımızın altında. Birazdan ekranı daha büyüteceğim. Masmavi deniz manzarası. Panoramik bir deniz manzarası var.